Tona yürü yürü yürü. Bak tozunu bas direkt 70'lerle hazır. Vur. Vurma vurma. Adım at sağ ileri yürü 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 70'lerle hazır. Vur. Vur 60'lı adım atmadan. Vur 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 vur. Vur vur. Vur çık geri sonra. Çık geri. Of ananı sikeyim. Çık geri çık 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 çık. Hepsi yıkıldı hepsi. Dur burada içi. Encilere bas encilere.
Bir de süperledim.
Bas encilere 45'leri vur sonra. Vur 45'leri vur 60'ları açılacak. Vur 60'ları vur.
Bastım mı?
Vur 60 70'le vur sağlı vur.
Tamam.
Vur. Vur 70'le vur.
Görüyor musun bak salak gibi ölüyoruz kanka biz işte.
Vur. Vur 70'le vur.
Oy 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 güzel güzel güzel.
Vur. Abi çık geri bitir. Çık geri bitir. Çık.
Restore.
Gelsinler gelsinler. Körüm var abi. Hamlemiz var. Hiç sıkıntı yok.
Aa mageler bizim giriş.
Gelsin. Bizim girişler direkt 60'larla hazır.
Vurdu.
Vur. Vur 60 70. Vur 60 70. Vur. Vur 60 70.
İki partiler.
Vur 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 vur. Hepsi düşecek. Vur. Vur. Bekle bekle.
Valla
Monun
Çok iyi be.
KS falan atıyor.
içine dur. Dur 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 dur.
Mert arkan arkan subside'den.
Çık geri. Kör attım. Kör attım. Kör attım. Stop gir.
Bastım arka.
Kör attım. Stop gir.
Subside'de vurdu.
Gir gir. Stop gir.
Çok iyi.
Kaçma. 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 En sağdaki kalbi. En sağdaki ikiyi bırakma. Varşal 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 bırakma. Çık geri bitir. Monun içine gir.
Çok güzel. Çok güzel Mert.
Gir monun içine. Karınız gibi koruyun monuyu. Dur burada içe. Bekle. Çık geri bitir. Çık geri bitir. Sola doğru. Çık. Dur burada içe.
Düştü amına koyayım.
Bekle. Ya 70'lerle hazır. Vur. Vur 60'ını oraya vur. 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 Monu'yu tekle. Monu'yu tekle.
Monotek.
Monu'yu tekle. Monu'yu tekle. Tekle Monu'yu. Monu'yu tekle. Öl öl öl.
10 aldım.
Monu'yu tekle. Tekle.
Bastım iki.
Gel.
Al al al.
Onur sendeyim Onur.
Sil.
Götür içe çık çık çık. O en sol meleği 70'lerle hazır. Vur. Vur 70 60'lı buraya vur. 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 Vur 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 vur. Direkt içine stop gir. Gir stop gir içe. Gir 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 gir. Götür solda. En soldan devam et benimle. Götür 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 götür. En soldan devam et. En sola devam et. Burada bir bekle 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 bekle. Direkt önüne yürü benimle. Önüne 70'lerle 70'lerle önüne hazır. Vur. Vur 60'lı direkt vur. Vur 60'lı vur. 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 Direkt götür Z'den. Götür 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 Z'den sağdan götür. Sentinus Sentinus. Çık geri bir adım. Bir adım ölme bak. Çık geri. Dön Z'den stop gir. Gir. Kaçma kaçma. Yürü. Yürü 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 lan yürü. Ya arkanı sikim yürü öne yürü. Yürü yürü. Yürü. Yürü yürü yürü. En ileri yürü 60'larla 2 1 hazır. Vur. Vur 60 FR 45 vur. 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 Sonra çık geri bitir. Çık geri bitir. En sağ mele yürü. En sağ yürü. En sağ yürü. 70'lerle 2 1 hazır. Vur. Vur 70 45 vur. Vur. Vur 70 45 vur. Vur. Vur sana 70 tepesine bizim sağlık ay. Sağlık ay tona doğru. Tona doğru. Tona doğru. Bir bilseniz gel solu devam et. Tozunu bas. Önüne yürü benimle. Yürü 70'lerle önüne 2'ye. Devam et yürü 70'lerle ileri solu solu. Devam et hazır. Hazır. Vur. Vur 60'ına. Vur 60'ına vur. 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 Vur çık geri sonra bitir. Bitir geri çık. Çık çık geri çık geri bitir. Dön. Çiftli yürü en sahile. Çiftli yürü çift 70 ilerle. İleri sağ çapraz hazır. Vur. Vur çift 70. Çift 70 vur. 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 Vur vur ilerle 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 ilerle. Yüklen yüklen. Devam et yürü sağlı devam et. Devam et devam et. Sağlı devam et. Çık geri bitir. Çık geri bitir. Çık geri. Çık geri bitir. Çık geri bitir. Çık. Dön bir daha bir daha. Dön bir daha oraya yürü. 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 Homla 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 tepe altına. Homla tepe altına. Yürü Novala 60'larla 2'ye. Bir hazır. Vur. Vur 60 Fer 45 vur. Fer 45 vur. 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 Adım at adım at. Fer 33'lerle hazır. İlerle altına doğru Fer 33'lerle hazır. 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 Vur Fer 33 vur 70 sonra. Vur 70 kanka. Vur 70 kanka. Vur. Vur. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Yüklen yüklen yüklen. Çık geri şimdi. Gir gir. Kenzo yürü. Kenzo yürü yürü. Bak en önde şey var. Eugene. Tut Eugene hazır. Tekle direkt. Çift tekle. Çift tekle. Çift tekle. Devam et. Arkada Lavier Rose'u bul. Bul Lavier Rose'u. En sola geçtim. LR45 vur. LR45 vur. LR33 at. LR45 vur. LR33 at. Yürü ben de 60'larla ileri. Yürü yürü 60'larla hazır. Vur. Vur 60 70'le vur. Vur. Vur 70'le vur. Vur 70'le vur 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 vur. Yüklen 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 yüklen. Restore sil sil. Sil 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 yürü. Sil. Uzat. 70'e uzat.
Sağlı vur. Vur 60'da vur 60'da vur. Vur vur. Sonra geri çık benimle. Geri çık gel. Geri çık gel. Gel. Gel 60 oraya vur. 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 Vur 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 45'te vur. Vur vur bir öldü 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 öldü. Kaldırtma yürü yürü kaldırtma kaldırtma. Kaldırtma kaldırtma. Düşürdüm bak Resul'ü düşürdüm bir daha düşürdüm bir daha düşürdüm. Kes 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 kes. Kes kes. Apotik de onda. Bekle dur burada dur burada.
Küçül.
Bekle küçül burada dur. Dur dur dur. Efekt yapmayın lan. Dur burada. Dur burada. Direkt yürü oraya. Direkt yürü yürü.
Alamıyormuş hocam.
Tozunu bas 60'larla hazır. Vur. Vur 60 devam et üstlerine. Devam et yürü. Yürü yürü yürü. Sol yürü Mori'ye Mori'ye. Dur burada içi. Çık geri bitir. Çık geri çık geri çık geri çık geri çık. Gelsinler çık. Mori bizde sıkıntı yok.
Aldım ya.
Çık.
Direkt vurdu.
Durma durma durma. Direkt 70'lerle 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 hazır. Vur. Vur 60 oraya vur.
Tam pres DB'li ölecekler.
Vur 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 45'te vur vur.
Çok güzel çok güzel çok güzel.
Direkt yürü bana direkt yürü direkt yürü. Yürü.
Bir an aldım.
Sonra adım at oraya 60'larla indir hazır. Vur. Vur 60 70'de buraya vur. Vur.
Hadi birli ölsün lan öldü öldü. Apatik apatik. Cesaretin birli birli öldü. Çok güzel be. Çok güzel çok güzel.
Devam et devam et yürü 70'lerle önünde 2. Hazır. Vur. Vur 60'da vur 60'da.
Aldım onu.
Vur çık 45'te. Vurma vurma ilerle devam et. Yürü kapıyı. Yürü birli bak birli.
Hazır hazır şimdi yedi. DB'li bak içinde.
İçinde adam be.
Ha, birli DB'li tekrar içinde.
Tamam TP Metsa'da hazır.
Kal onda kanka hazır şimdi yedi vur.
Sonra bahçeye doğru.
Monument üzeri bak Mert açılmayın.
60'larla ileri yürü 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 60'larla 2 bir hazır.
Mana çek mana çek mana çek Kadir yürü yürü yürü.
Yürü sol magi 60'larla hazır. Vur. Vur 60 70 vur. Vur 70 vur. Vur 70 vur.
Gitme gitme gitme. Gitme olan girişe.
Geri Geri hazır. Vur. Vur 60 45 vur. Vur 60 45 vur. Vur. Vur 60 45 vur. Hemen gel yeri yerine. Var ya imkansız yırtılırlar ama. Dur burada bekle. Çık çık çık. Çık çık. O mageleri açın 70'lerle hazır.
Tamam.
Vur. Vur 70 kanka o mageleri vur. Direkt yürü arkasına doğru okçulara doğru yürü. Yürü okçulara doğru yürü. Yürü yürü yürü. Lerek 5'lerle hazır. Vur. Vur Lerek 5 adım at 60'larla ileri 2 1 hazır. Vur. Vur 60 devam et devam et devam et. Yürü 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 yürü. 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 Dön eski CS dön eski CS böyle. Devam et ben orada.
Küçül.
Devam et devam et. Bak sol aradan ama gelir 60'larla hazır. Vur. Vur 60 70 de buraya vur.
Bastım.
Vurma 70'e çık geri çık geri çık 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 çık.
Oba.
Çık. Sağına 70'lerle dön hazır. Vur.
Yok.
Vur vurma vurma adım at adım at. Ola sağına 70'lerle hazır. Siktir sağına 70'lerle hazır vur. Vur 70 45 vur. Vur 70 45 vur vur. Vur. Devam et sağlı. Sağlı devam etsene. Sağlı devam et. Biraz oyalanmamız lazım. Devam et sağlı. Devam et devam et. En sağ tipe yürü. Stafflayarak 60'larla ileri. Solu meleğe sol meleğe sol meleğe hazır. Stafflayarak devam et. Solu solu devam et. En solu devam et. Devam et. Bak gel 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 gel. Dur burada içi. Sağ meleğe 60'larla sağ meleğe hazır.
Mert monumenti görmen lazım.
Vur 60 45 vur. Vur 60 45 vur. Vur. Vur 45.
Mono geldi. Mono mono.
Sağa kay sağa kay. Kay. Kay sağa. Omag'ye dön 70'lere şimdi yürü 2 1. Çık geri bitir. Çık en dibe çık. En dibe çık. Çık en dibe. Çık en dibe oraya 70'lerle hazır. Vur. Vur 70 kanka oraya 45 vur. Vur. Vur 70 vur 70 45 vur.
Beni çekelim bizi alsana.
Çok iyi.
Çık geri bitir. Çık. Çık dur restore sil. Sil. Çık 70 hazır. Vur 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 60'la vur. Vur 60'la vur. Vur vur 60'la vur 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 vur.
Allah.
Allah. Lan lan float attım amına koyayım.
Çık geri çık. Buraya fake atıyoruz. Sağa arkaya gidecek. Arkaya 70. Açıl açıl hazır.
Subside bastım.
Vur. Vur 70 kanka, vur 70. Devam et staff gir içine.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Dur Gel gel devam et benimle.
CS Poya turuydu.
Devam et gel. Bak sola. Buraya çık geri bitir, çık geri bitir, çık çık çık.
Kür aldım.
70'ler oraya, 70'lerle hazır. Vur. Vur 70 60'da vur. 60'da çevir. Ne varsa vur. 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 Vur. Bekle bir tur. En sola kay. Kay en sola. İç içe toplan. Yürü 70'lerle hazır. Vur. Vurma adım at. Sağ ileri magi hazır. Vur. Vur 70 çift 70 çift 70 vur vur.
Bastım.
Vur çift 70 60'da vur vur. Vur 60'da vur. Vur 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 vur. Vur 45'de vur vur. Vur. Vur.
Çift attı
Devam et çık geri bitir. Devam et yürü 70'lerle oraya 2. Felon'un arkasına 70'lerle hazır. Hazır. Hazır hazır devam et. Hazır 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 hazır. Vur. Vur 60'da kanka.
Bastım anka.
Vur 60'da vur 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 45'te vur vur. 45'te vur vur. Çık geri bitir çık geri bitir çık geri çık. Çık beni gör gel. Beni gör gel. Gel. 2 1 hazır. Vur. Vur 70 60'da vur.
Bak sollu. Tamam güzel güzel güzel.
Kanka bak buradan vurmanız lazım şu amına koduğum havasını.
Tamam. Kafa
Çık geri bitir ya. Direkt Moni'yi alacağız. Vur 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 vur.
Lan Mage vurdu bastım.
Vur vursun on kal. Mori'ye devam et. Mori'ye vur. Mori'ye vur. Mori'ye vur. 70 çık geri bitir. 70'lerle oraya hazır. Vur. Vur 60'la vur.
Restore kür
Vur 60'la vur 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 vur.
Ne bu 10 lazım.
Vur.
Bastım bir
vur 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 çık geri bitir. Çık geri dön şimdi yürü direkt yürü. Çık geri bitir. Çık geri bitir. Çık çık çık.
Vurdur Mert direkt
çık geri çık 70'lerle hazır. Vur vur 60'la oraya vur.
Pres DB'li.
Vur. Vur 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 vur.
Helal lan Quit.
Vur. Direkt yürü staff'a. Direkt staff'a yürü. Direkt staff'a yürü. Yürü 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 yürü.
Tipe bak Quit'in tipe bak.
Yürü staff gir. Birli birli bak solda birli birli bırakma. En sağda en sağda mage var. En sağda bak. En sağda en sağda. En sağda en sağda.
Çok iyi çok iyi.
Gel şu en sağa. Silverlight gel kilitlendin mi? Gel sağda gel. Wings wings. En sağda devam et. Devam et. Yürü 60'larla en sağda hazır. Vur. Vur 70'e kanka oraya vur. Güzel Nova. Vur. Vur. Devam et yürü.
Güzel, güzel.
Yürü yürü yürü. Devam et. Yürü yürü yürü.
Şu birliğe saf.
Yürü yürü yürü. Bak dur burada dur burada dur burada dur burada dur burada.
Küçül.
Bekle küçül burada dur. Dur dur dur. Efekt yapmayın lan. Dur burada. Dur burada. Direkt yürü oraya. Direkt yürü yürü. Tozunu bas. Tozunu bas 60'larla hazır. Vur. Vur 60 devam et üstlerine. Devam et yürü. Yürü yürü yürü. Sol yürü oraya.
Solumuz var. Direkt vurdu.
Durma durma durma. Direkt 70'lerle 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 hazır. Vur. Vur 60 oraya vur. Vur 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 45'le vur vur.
Tam pres DB'li ölecekler. Çok güzel çok güzel çok güzel.
Direkt yürü bana direkt yürü direkt yürü. Yürü.
Bir an aldım ben.
En solu devam et. En solu devam et. Devam et. 6'ya çekin. 6'ya çekin. Küçülün küçülün küçülün.
Quit sana kim vuruyor amına?
Küçülün oraya yürü. Oraya.
KSC var canı az
Yürü dur burada içi dur burada içi. Sağına direkt yürü bana direkt yürü. Kör attım oraya. Kör attım direkt yürü. FR 33'lerle hazır. Vur. Devam et sonra direkt LR 45'lerle hazır. Vur. Sonra adım at oraya 60'larla indir hazır. Vur. Vur 60 70 de buraya vur. Vur.
Hadi birli olsun lan öldü öldü. Apatik apatik. Cesaretin birli birli öldü. Çok güzel be. Çok güzel çok güzel.
Dur burada içi.
Monument çıkacak.
Bozunu bas devam et benimle. Devam et benimle devam et devam et devam et. Yürü 70'lerle önünde 2. Hazır. Vur. Vur 60'la vur 60'la.
Aldım mı?
Vur çık 45'te. Vurma vurma ilerle devam et. Yürü kafayı. Yürü birli bak birli.
Hazır hazır şimdi yedi. DB'li bak içinde.
Kanka içinde adam be.
Ha, birli DB'li tekrar içinde.
Tamam TP Metsa'da hazır.
Kal onda kanka hazır şimdi yedi vur.
Sonra bahçeye doğru.
Monument üzeri bak Mert açılmayın.
Gel.
Seri gel, seri gel, seri gel. Sol alta bak, devam et, solu devam et, sağlı devam et, sağlı devam et, devam et. Görmezlikleri bas. Bas. Direkt yürü benimle sollu. Yürü yürü yürü. Sollu yürü yürü. İçi yürü kanka. Yürü yürü. Mono'ya doğru yürü.
Sağımız çok güzel.
yürü Mono'ya. 70'lerle hazır. Vur. Vur 60'ını oraya vur. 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 Mono'yu tekle. Mono'yu tekle. Mono'yu tekle. Mono'yu tekle. Tekle Mono'yu. Mono'yu tekle. Öl öl öl.
10 aldım.
Mono'yu tekle. Tekle.
Bastım 2.
Gel.
Onur sendeyim Onur.
Sil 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 restoresi.
Direkt yürü benimle bak. Direkt yürü sağlı. Direkt yürü. Yürü şuraya. Kör attım oraya. Direkt Angel'a koşsanıza. Koşun Angel'lara. Koş Angel'lara.
Jes süperledim.
Bas Angel'lara. Bas Angel'lara 45'leri vur sonra. Vur 45'leri vur 60'ları açılacak. Vur 60'ları vur.
Bastım on.
Vur 60 70'le vur sağlı vur.
Tamam.
Vur. Vur 70'le vur.
Görüyor musun Salak gibi ölüyoruz kanka biz işte.
Vur. Vur 70'le vur.
Oy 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 oy.
Vur.
Güzel güzel güzel.
Abi çık geri bitir. Çık geri bitir. Çık.
Restoresi.
Çık. Aldım 2'yi.